Alın canım parçalarım, milyonlarca değerindeki bilezikleri incilerin içine koydum. Siz hepiniz silahlarınızı alın. Hepiniz hazır mısınız? Önce sen gel, bu kafatasında akıl yok. İçine o kadar çok inci dolduracağım ki tüm beyni patlayacak. Bakın içinde sadece inciler var. Numara yapmayın. Çabuk incileri sayın. Evet, sayıyorum.
bir, iki, üç, üç yüz yetmiş üç, üç yüz yetmiş dört, üç yüz yetmiş beş, üç yüz altmış altı, üç yüz altmış altı inci var. Evet, al bu tam üç yüz yetmiş altı doları. Vay be, bununla karnımı doyururum. Ben de bu kadar büyük bir boru var. Ama bugün onu incilerle tıkayacağım. Bu ilk kez, bu ikinci kez. Bakın arkadaşlar.
Bütün boru incilerle tıkandı. Şimdi bunları çıkarıp sayacağım. iki, üç, dört yüz yirmi, dört yüz yirmi bir, dört yüz yirmi iki inci var. Evet, işte tam dört yüz yirmi iki dolar. Ay, bununla makyajımı yaptırırım. Şu silahıma bir bakın. Lanet olsun, bununla bileziği nasıl çıkaracağım? Yine de deneyeceğim.
Bakalım ne çıkacak? Ah, içinden bir kağıt çıktı. Hadi bu kağıtta ne yazıyor bakalım. Bana süper araba çıkacakmış. Evet, git süper araban dışarıda.
Ah, iğne iplikle incileri nasıl çıkarırım? Fikir. Hadi bunlardan bir tesbih yapayım. Bak, dede için oldu.
İnci, hadi bunlar altmış iki inci. Al sana tam altmış iki dolar. Büyük tabağımı bileziklerle birlikte bolca inciyle doldur. Yeter, arkada daha fakirler var. Hadi çabuk incileri say.
beş bin yedi yüz on yedi inci geldi. Al bakalım beş bin yedi yüz on yedi dolar.
Eşsiz bir silahım var. Bilezik kesinlikle benim olacak. Ondan önce bir tarafta süt, diğer tarafta şarap var. Peki ne içeceksin? Benim gibi süt içenler videoyu beğenip kanala abone olsun. Ve bu şekilde beğenip abone olup paylaş butonuna tıklarsanız sihir olacak.
İlkinde olmadıysa ikincide kesin olur. Vay, bileziği buldum.